Programımıza dışarıdan gelen misafirlerimiz var. Onlar için kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Programımızın içeriğinde Fatsa Belediye'mizin tiyatro ekibinin gösterileri vardı. Palyaçomuz vardı. Yarışmalarımız vardı, eğlencelerimiz vardı. Hepinizin takdir edeceği üzere dün köyümüzün bir büyüğünü uğurladık. O nedenle geçmişten bugüne birbirimize duyduğumuz saygının bir geleneği, insan olmanın onuruna yakışan davranış şekliyle programımızın içeriğinden bu etkinliklerimizi çıkardık. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, protokolümüzün değerli üyeleri, Sayın Oda Başkanlarım, siyasi partilerimizin ve
Çok değerli kaymakamım, kıymetli belediye başkanım, Kabadüz ilçemizin belediye başkanı, ilçe başkanım, değerli hocalarım, birbirinden kıymetli muhtarlarımız, sivil toplum örgütlerimizin temsilcileri, Ziraat Odası Başkanımız, çok kıymetli, çok değerli Gölköy mahallemizin sakinleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bugün ilkini gerçekleştirdiğiniz tanışma ve kaynaşma toplantısına hoş geldiniz diyorum.
Bir ay iki ay yaptı. Ondan sonra asil öğretmen buraya atandı. Ve Mehmet Ali Yılmaz hocamın sizlere hep selamı var. Gösterdim biraz görüntülü olarak okulun yerini falan. Çok memnun oldum. O bizi 4. sınıfa kaydetti. Şu anda hala görüşürüz. Hiç olmayacak şeyi sizin için yaptım. Takorgan'dan imtihan komisyonu heyeti getirdim ve sizi 4. sınıfa kaydettim. Ama şu anda anlıyorum ki bu yaptığım karar çok yerinde bir kararmış ve isabetli karar vermişim diyerek bu hatırayı yad eder. Değerli arkadaşlar, bunu neden anlattım? Bakın nereden nereye geldik? Nereden nereye geldik? İşte 70 yılında buradan mezun olunca Ordu İmam Hatip, daha sonra Trabzon İmam Hatip, Bahçecik, orayı bitirdik ve neticede bugün bu yaşımıza geldik. Şimdi devletin biliyorsunuz bir maddi unsurları vardır, bir manevi unsurları vardır. Demografi yapı, efendim coğrafya, toprak bütünlüğü, bütün bunlar devletin en başta gelen unsurlarıdır, maddi unsurlarıdır.
Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Sana sonsuz şükürler olsun ya Rab. Sen bütün mahlukatına merhametli, bilhassa inanmış kullarına çok lütufkarsın. Biz de böyle bir güzel günde huzuruna geldik, ellerimizi açtık, yüce katından dileklerde bulunuyoruz. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi.
Afiyet olsun. Ay maşallah. Hocam.
وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Şu toplantının güzelliğini ayet neticesinde anlatalım. Öyle izah etmeye çalışalım. Kullar, Müslümanlar, müminler, Allah'ın ipine beraberce sımsıkı yapışın. Beraberce. Sımsıkı tek başına kişinin yapışması yetmez. İnsan etrafındakilerden de güç bulacaktır.